Selçuk Bayraktar'ın özgeçmişi dikkat çekici başarılarla dolu. Üstün bir öğrencilik hayatıyla başlayan kariyeri, yenilikçi yaklaşımlarıyla fark yaratan bir mühendislik serüvenine dönüştü. Birçok patente imza atan başarılı bir girişimci olarak teknoloji ve inovasyon alanında ülkemize değerli katkılar sağladı. Teknofest'le bu ülkenin çocuklarına yol gösterip projelerine liderlik ederek genç kuşağın Selçuk abisi oldu. Tüm bu başarılarının arkasındaysa azmi ve vatanseverliğiyle kendisine ilham veren babası Özdemir Bayraktar vardı.
Babam hayatını ülkemizin tam bağımsız ve güçlü yarınlarına vakfetti. Milli teknoloji hamlesini gerçekleştirebilmek için semalarımızda hür ve bağımsız olalım diye benim şahit olduğum kadarıyla bütün enerjisini, elinde ne kadar imkanı varsa hepsini, ne kadar Allah'ın ona verdiği imkan varsa hepsini bu yolda tam anlamıyla seferber etti.
Mühendislik tutkusunu babasından aldığı ilhamla şekillendiren Selçuk Bayraktar, çocukluk hayalini milli teknolojilere dönüştürmek için genç yaşlarda ilk adımlarını attı. Türkiye'nin ileri düzeyde milli bir savunma sanayisine sahip olabileceğini de yine o yaşlarda kararlılıkla dile getirdi.
Türkiye bu noktada 5 sene içerisinde şu proje desteklenirse, insansız hava araçları noktasında bu proje veya bunun gibi projeler desteklenirse 5 sene içerisinde dünyada bir numara olabilir.
Genç mühendis Selçuk Bayraktar'ın 20 yıl önce dile getirdiği sözlerin nasıl birer gerçeğe dönüştüğüne tanık olduk. 2007 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giren Bayraktar Mini İHA ile başlayan bu süreç, 2009 yılında ilk uçuşunu gerçekleştiren insansız hava aracı TB1 ile ilerledi. 2015 yılında ise Türk savunma sanayisinde çığır açan ve uluslararası alanda büyük ilgi gören silahlı insansız hava aracı TB2 ile zirveye ulaştı.
Harika be! Harika! Harika. Vurdu. Vurdu. Tebrikler arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Memleketimize.
Özellikle Bayraktar TB2'nin silahlı kuvvetlerin envanterine girmesi ve sonrasında harekatlarda kullanılmasıyla aslında büyük kırılım yaşandı diyebilirim.
Ve her girdiği muharebeden de zaferle çıkması bütün dünyanın gündemine taşımış oldu. Bayraktar TB2 bütün dünyaya nam saldı.
Böylece 7-8 kişilik bir ekiple derme çatma bir maket uçakla başlayan, Selçuk Bayraktar'ın deyimiyle mahalle arasında doğan bu girişim, bugün binlerce genç mühendisin çalıştığı, uluslararası üne sahip bir dünya markasına dönüştü.
7-8 kişilik, hepsini sayarsanız 10-12 kişi falan yapar herhalde ama ufacık bir şey, derme çatma bir uçaktan bahsediyoruz, maket uçak. Öyle çok sabahlara kadar, akşamları, yani gün içinde misafirimiz hiç eksik olmazdı. Eş, dost. Böyle yani mahalle arasında <laughs> uçak yapıyorlar gibi düşünün biraz. Öyle bir ortamda. Bu tesiste yaşayan ofis deniyor. Bizim bütün Ar-Ge mühendisliğimizi yaptığımız yer. Yani mühendisliklerin üretim mühendisliğiyle alakalı olanları diğer tesislerde. Burası sadece şöyle düşünün. Yazılımların tasarımlarının yapıldığı, mekanik tasarımların yapıldığı, aerodinamik tasarımların yapıldığı, bütün elektroniklerin tasarlandığı bir tesis. Sadece Ar-Ge mühendisliği yapılıyor. Her türlü sosyal donatıyla kuşatılmış bir tesis ve böyle modern bir mimariyle yapıldı. Bu tabii rahmetli babam da sağken tasarımları yapıldı buranın. Yaklaşık 3,5 yıl sürdü bu. Epey büyük, dev gibi bir alan. Şu an biz 3500 kişiyiz. Bunun yaş ortalaması 27-28. 1200 kadarı mühendis ve 13-14 farklı mühendis disiplinde ekip arkadaşlarımız var. Bir yandan tabii şu an dünyanın en meşhur markası Bayraktar TB2. En yakın rakibine den 5 kat daha fazla bilinir durumda bütün dünyada. Bir yandan üretim devam ediyor, bir yandan biz yeni projeleri geliştiriyoruz. İşte Bayraktar TB3 ilk uçuşuna gün sayıyor.
Selçuk Bayraktar liderliğinde elde edilen bu başarılar daha büyük zaferlerin habercisi oldu. 20 metre kanat açıklığına 1350 kilogram yerli ve milli akıllı mühimmat taşıma kapasitesine sahip olan ve 40 bin feet irtifada havadan havaya taarruz gerçekleştirebilen Akıncı, Türkiye'yi bu alanda üretim yapabilen dünyadaki ilk 3 ülkeden biri haline getirdi.
Kaç yönden?
Bugün tabii biraz hava muhalefeti var. Ona rağmen biz vazgeçmek istemedik. 90 knot'a kadar hava aracı hızlandı. Yani arka tekerlerde çok az şey var. Kanatlar kalktı. Yerden kesti bir 30 santim kadar, birkaç saniye uçtu. Tabii bizim için bu veri çok kıymetli. Sonrasında da uçuş gözüküyor. Kalkıyoruz arkadaşlar. Herkes tamam mı? Hiçbir sıkıntı yok. Hadi bismillah. Biraz fazla gidiyor. Güzel. Çok güzel. Elevatör trim kaç? Otur. Gayet güzel.
Anlaşıldı. İniş emniyetli mesafeden Tango 1'de izleniyor. Hayırlı inişler.
Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ne haber be? Hayırlı olsun. Sen akıncı olmuşsun bayağı ya. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Evet Sami, havayolu mühendisi. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii şimdi bunun ilk uçuşunu yaptık. Allah'a şükür. Tabii yıllardır çalışıyorduk. Son dönemde <laughs> sabahlara kadar gecesi gündüzüne karışmış bir yoğun bir dönem geçirdik. Tabii en başta hepinize, ailelerinize, tabii onlar da büyük fedakarlıklar yaptı. Ben teşekkür etmek istiyorum. Hepsini tebrik etmek istiyorum. Yani yeri süpüreninden, yemek yapanına, yerdeki taşı kaldıranından, buradaki hangarımızda çalışanına hepsinden Allah razı olsun. Tüm bunları mümkün kılan, semalarımızda hür ve özgür olacağım diyen, bağımsız olacağım diyen aziz milletimize de ben hepinizin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Akıncı inşallah milyonlarca saat görev yapacak, ülkemizi koruyacak, isminin hakkını verecek.
Bunların hepsi milletimiz için yapılıyor. Al bayrağımızı gökyüzünde kendi uçaklarımıza, kendi mühendislerimizin, kendi teknisyenimizin eseri bayrağımızı dalgalandırmak için yapılıyor.
Son 20 yılda Türk savunma sanayine damgasını vuran tüm bu başarıların zirve noktası kuşkusuz ismiyle müsemma Kızıl Elma'dır.
Tabii Kızıl Elma yani bu serüvenin en zirve noktasıydı aslına bakarsanız. Nedir diye sormuş olsaydınız 20 sene önce bana neyi yapmak istersin insansız hava aracı olarak? Kızıl Elma'yı söylerdim, insansız savaş uçağı.
Kızıl Elma, savaşın matematiğini değiştirecek tüm donanımlara sahip yenilikçi bir platform. Bu yüzden sadece Türkiye için değil, küresel savunma sanayisi için de bir dönüm noktası, yeni bir milat. Ve Kızıl Elma artık takip eden değil, takip edilen bir ülke olmanın gururunu Türkiye'ye yaşatıyor. Bu büyük sıçrama, bu ülkenin evlatlarına yeni bir umut, yeni bir heyecan veriyor. Belki de bu yüzden Kızıl Elma'nın havalandığı o ilk anı ve o anın heyecanını tekrar tekrar izlemek istiyoruz.
Evet, veriyorum. Tamam mıyız Ömer? Haydi bismillah. Kaç dakika oldu? 10. İyi. 2 dakika daha durup alçalıyorum. Evet. Aksiyon. Isınayım Önder. Bir dakika, uçak buraya gelecek. Evet.
Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Hayırlı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun senden.
Herkes gelsin böyle. Uçağı emniyete aldık mı? Tabii ki şükür duygusu burada en baskın duygu. Allah'a şükür bir mühendis olarak, bu ülkenin bir evladı olarak bunlara vesile olmak, böyle bir projede çalışabilmek, bunların hepsini bir lütuf olarak görüyorum açıkçası. Tabii ki onun da getirdiği ilave sorumluluklar var. Evet, yeni bir dünyanın kapıları açıldı. Şimdi yürünecek kocaman bir yol var. Upuzun bir yol var. Bununla birlikte. Onu da düşünüyorum tabii biraz. Babam sanki yani bizimle birlikte gibi açıkçası. Yani ben bir yandan aynı yolda yürüdüğümüzden, yıllarca dava arkadaşlığı yaptığımızdan ve açıkçası birlikte bu yolun düsturlarını ve istikametini belirlediğimizden sanki hiç ayrılmamış gibi. Zaten hep bu gayret içinde olduysanız, orada yürümeye devam ediyorsanız ahirete irtihal etmek bana göre sadece boyut değiştirmek gibi. Sanki o ruh hep bizimle beraber yürüyormuş gibi. Aynı yolda birlikte yürüyor gibiyiz. Benim hissiyatım bu yönde.
Meşakkatle yürünmüş uzun ince bir yol bu. Tıpkı Kızıl Elma gibi. Varılan her nokta bir sonraki hedefi işaret ediyor. Selçuk Bayraktar için her başarı bir son değil. Aksine yeni bir başlangıç, yeni bir yolculuğun ilk adımları.
Bir taraftan tabii biz Fergani uzay girişimimizi kurduk. Yani Kızıl Elma atmosferde yaptığımız en gelişmiş, en muharip platform olacak. Ondan sonra ülkemizin uzay serüvenine katkı sağlamak için yörünge transfer araçları ve alçak yörünge uydular, takım uydular üzerinde çalışan girişimimizi kurduk. Orada da ciddi bir motivasyonla ekibimiz devam ediyor. Yani aslına bakarsanız sırtımızda taşıdığımız şeylerin sayısı artıyor. Küfelerin sayısı artıyor bir anlamda. Azalmıyor. Keşke öyle bir İzin olsa da <laughs> bir ara verebilsek. Evet.
Evet, Selçuk Bayraktar'ın yaşam öyküsü bize Mehmet Akif Ersoy'un umut bağladığı Asım'ın neslini hatırlatıyor. Akif'in Asım karakteriyle çizdiği çalışkan, dürüst, vatansever ve ahlaklı gençlik modelinin yaşayan bir örneği Selçuk Bayraktar. Ona baktıkça bu ülkeye ve gençlerine olan inancımız güçleniyor, umutlarımız yeniden yeşeriyor. Yeter ki gençlerin önüne uçakların havalanmasına mani olan takozlar gibi engeller konmasın.
İşte bunu kaldırmayı bilmezsen, toplum bunu kaldırmayı bilmezse asla uçak da yapamazsın, havacılıkta tarih de yazamazsın. Bunu iyi bileceksin yani. Bu parça önemli bakın. Şundan, bütün bu sistemden daha önemlisi bunları kaldırmayı bilmek. Bir daha tarihimiz akamete uğramasın diye. Çünkü daha önemlisi bu. Bir daha tarih tekerrür etmesin diye. Çok daha önemlisi bu. Biz bunu yapacağız. Bundan sonraki nesiller uzay araçları yapacak. Bizden sonraki nesiller çok daha ilerini yapacak. Ama takozları kaldırmayı beceremezlerse hiçbir şey yapamayacaklar. Yüzyıllardır olduğu gibi. Geçmişten bugüne hikayemize baktığımızda takozları kaldırmayı başarabilen medeniyetler işte göğe çıkmış, semaya çıkmış, onun ardından uzaya çıkmış. Asıl maharet orada. Yani takoz hep vardı. Tarih boyunca da vardı ama onları kaldırmayı başarabilmek maharet. Çünkü gerçekten de bir mühendis gözüyle bir mühendislik harikası. Burada maharet o takozları kaldırabilmekte. Sadece teknik, teknolojik olanlar değil, tüm sosyal, kültürel, siyasi, hukuki hepsini kaldırmakta gizli.
Selçuk Bayraktar, Mehmet Akif'in "Ben kaldıramazsam o küfeyi kim kaldıracak?" dizesindeki fedakarlık ve kararlılığı yaşamı boyunca gösteren biri oldu. Kim harekete geçecek diye beklemeden, kim omuz verecek diye düşünmeden uçakların önündeki takozları büyük bir cesaretle kaldırdı. Ve havalanan her uçak Türkiye'nin güçlü yarınlara olan inancını ve umutlarını temsil etti. Bu yüzden Selçuk Bayraktar'a ve onunla bu yolu yürüyen ekip arkadaşlarına gönül borcumuzun çok ötesinde borçlarımız var. İnanıyoruz ki onun ilham veren bu öyküsü gelecek nesiller için bir rehber ve daima hatırlanacak bir miras olacaktır.